Emanet yeni bölümde neler olacak? Gerçekler ne zaman ortaya çıkacak? Seher'e kim yardım edecek? Hepsini bu videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman Seher'e inanmayarak gözümden düştü diyenler ve Seher'in üzülmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman'ın Seher'e inanmayıp Seher'e bu şekilde davranması hepimiz tarafından tepki almasına sebep oldu. Yaman Seher'e bu kadar güvenirken Seher'le hiçbir şey konuşmadan ona bağırmasıyla gözümüzden düştü. Artık ne yazık ki Seher'i zor günler bekliyor arkadaşlar. Seher Yaman'ın bu tavrına dayanamayacak. Evden gitmek istese de Yusuf için evde kalmaya devam edecek. Ama Yaman'a karşı olan hissi yavaş yavaş bitecek Seher'in. Yani artık bizleri izlemek istemeyeceğimiz sahneler bekliyor arkadaşlar. Ama Yaman'ın sonradan gerçekler önüne çıkacak ve o zaman da Seher ona inanmadığı için Yaman'ı istemeyecek. Yaman kendisini affettirmek için çok uğraşacak. Şu an için Seher'e tek yardım edebilecek kişi Selim gibi görünüyor. Ama Selim'in de Yaman'a gerçekleri anlatacağını hiç zannetmiyorum. Peki sizce Seher'i bu durumdan kim kurtarır? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.